Hepinize selam dostlarım. Ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Samira oynuyoruz dostlar. Yanımızda Nautilus var. Karşımızda da Lucian ve Lissandra ikilisi var. Yani ben Lissandra'yı aslında midde falan olur diye düşünmüştüm ama bu yüzden hatta Cleanse de girmedim. Buna girdim ki karşımızda Cleanse olan bir Lucian var. Biraz zor bir koridor olabilir bizim için. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Şimdi geldik koridora. Rakip de bizle beraber geldi. Tahminimce karşı ormancı abi kırmızısından başladı Nunu. Lissandra kardeşimiz üzebilir. Onun yeteneklerini dodge'lamamız gerekiyor. Baksana bir tane Q'su ne kadar fazla hasar vuruyor. 2 dakika daha yani 2. Benim içeri girişim bayağı bir zor olacak ya. W'sünü beklemem lazım yani benim bir şekilde. W'sünü beklettiği zaman içeriye giremeyeceğim anlamına geliyor bu. Ama tabii yanımızda Nautilus olduğu için abi hani yakaladığımız rakibi direkt anlık bir burst'le kesersek tepki verebileceklerini ya da verseler de işe yarayacağını düşünmüyorum. Büyüye benim menzilim yetmedi. Bu da alamadı abi. Flash gelebilir buradan sanki. Değişik bir gank denemesi oldu Nunu'dan. Ya şu Nautilus benim çok yanımda yürüyor. Beni blokluyor.
Ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Sorun yok. Bir şey yapamaz. Güzel. Rakip de koridoru ittirmedi abi. Yani buradan Nunu'dan gank alacağız gibi duruyor da dur bakalım. W'sünü kullandı aslında. Şu an oynayabiliriz. Dur bakalım. Nice hocam. Buraya flash atmamız bayağı iyi oldu bu arada da. Okey. Buradan kaçmam bir de çok güzel olur ya. Kanka o ne? E'si gelirse ölebiliyoruz. Çık. Flash'ı var bizim çocuğun. Çık. Ben salıyorum seni. Senin flash'ın var. Okey. Buradan güzel kaçtık bu arada ya. Bir tane de düz vur kanka ona. Okey. Buradan base. Şimdi tekrar geldik koridora. Dişli kamayı aldım abi. Şöyle. Ya şuraya EQ atmak istemiyorum ama sanki atacağız gibi gözüküyor. Yok, atmayacağım. Arkada baitli olabilir bu arada. Okey, bekliyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Nice.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Orada saldırmak yerine aslında minyonlara bir şeyler yapabilirdik de. Tahminimce Nunu top side'dadır şu anda. Belki de kurtçukları alıyordur. Rakip kulenin altında minyonlarını kesiyor. Şu an bunu alırız, sonra da base atarız gibi bakalım.
Bu gül ne kurak çöllere dayan.
Şöyle bakıyorum da 500 gold'um var yani. Bu gold'da base atmak çok da bize bir şey kazandırmayacaktır. Şöyle minyonlar alalım abi buradan.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Yani Jarvan geldi. Gelme bize yazıyorum ama ısrarla orada beklemeye devam ediyor. İlginç bir eleman ya. Hem exp kaybediyor. Yani ormandan tempo kaybediyor. Hem de benim exp'lerimi şu anda alıyor. Bu adamlar orayı bitirdikten sonra gelmezler.
Benden kaçar.
Evet dostlar, tekrar geldik koridora. Nunu şu anda top side'da. Rakip takım çok acayip bir şekilde safe oynuyor şu an bu arada. Yani ben onlardan korkuyordum, Lissandra'dan falan bir şeyler yapamayız falan diye de.
Seçer, kimi
<laughs> Onlar da bizden korkarak oynuyor. Bizim için okey bence bu durum. Tamam, buna buna. Tamam, ben burada ultiyi açacağım. Bunu yine kestik. Nice. Yukarıya hiç gitmeyeceğim ya. Ben burayı ittirirsem zaten o adam oradan kaybedeceği XP geri düşecek. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok abi. Ama Nautilus yakalayıp keserse tabii tatlı olur.
sıkıntıdan ölme.
Hiç gidemeyeceğim oraya valla. Buradan 125 gold'umuzu aldık. Şuraya gidip base'imize basalım abi.
Ufak bir ara veriyorum. Dikerim ocağı.
Şimdi tahsilleri bitirdik. Koridordayız. Şu an çok güçlüyüm. Ve Lucian acayip korkarak oynuyor abi. Ama Nautilus'un buraya görmesi gerekiyor. Dur bakalım. Burada Burst'ü yani.
Bir iki silah alınır.
Tamam, bunu kestik. Bunu da kestik. Bunu da oynarım ben. Onu da oynarım eğer tutarsa. Yapacak bir şey yok. Q'su yoktu galiba, bir şey yapamadı. Yani bize bir şey yapamazlar onlar şu anda. Büyüyü de aldık, güzel, kaçırmadık. O değil de oyunun genel skoruna bakar mısın abi? 1 vs 12. 1 vs 12. Okey hocam, anlıyorum. Bu oyun %100 teslim olurlar gibime geliyor bu şekilde giderse eğer. <laughs> Sen ne yapıyorsun kanka?
Dönüşü yok. Daha güzel.
Aa, öldün mü peki? Flash falan da geldi. Arkadan C4 geldi ama. Dur bakalım. Burası da oyunu kazandığımız yer galiba. Bana bir EQ'sunu ölürüm ama. Tamam, yememem lazım başka hasar.
Kesilmiş. Başka türlü de
<laughs> Burada bunu tekrar kestim. <laughs> Okey hocam, ben buradan hiç şımarmayayım, base'e basayım.
Oldu şu eski hareket?
Şöyle mid'e geldim Yasuo için.
Yalandan katlet.
Bu Ambessa'yı burada bir keselim. Direkt ultiyi stackledik, basıyoruz abi. Sonra kuleye vuralım buradan. Yani botta daha fazla bir şey çıkacağını sanmıyorum. Eğer Jarvan görürse orayı Lucian'ı kesebiliriz. Ama görmüyor gibi. Aşağı kaçabilir o çocuk bu arada. Tamam, E'yi bekletip skoru biz alıyoruz abi. 9-0. Aslında var ya, kibir mi kassak bu maç ya?
Kaldılar.
Öldü mü peki? Yok. Bizim hasar felaket. Şöyle bir FF yazalım. Rakibi kışkırtalım abi.
Bir iki tane.
Altta Lissandra'yı yakalamışlar. Ben de minyonları alayım o zaman abi. Tahminimce 15 dakikalık bir oyun olacak dostlar bu maç. 6 level kalmış Lucian şu anda koridora sokmam yani o çocuğu. İlginç bir elo ya. Bazen çok böyle hard oyunlar dönüyor. Bir de şu oyuna bak.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
İlginç, gerçekten ilginç.
Hiç bana göre değil.
6 level bir Lissandra var karşımızda. Ve hala koridora geliyor. Ve Nautilus'un olduğu yere geliyor. İlginç ya. Sen çok kötüsün kanka ya. Şu adamı reportlasak ban yer mi acaba? Neredeyse dakika farma yaklaştık. 10-0-0 oynuyoruz. Ve rakipte hiçbir şey yok. Bakar mısın? İkinci skorlarını almışlar. Okey. Buradan base atalım abi. Şimdi artık botu bıraktım tamamen. Bir de geçtim. Ya tahminimce 10 saniye sonra bir teslim gelecek zaten karşı takımdan. Direkt 15'te vermeleri gerekiyor abi bu maça. Bakıyoruz. 15 oldu. Hadi teslim olsunlar.
Mülteciyim.
Allah Allah. Hala teslim ol gelmedi. Tamam, bunu kestik basit bir şekilde abi. Şuna vuruyorum. Ultiyi açtık ama yetmiyor. Okey. Tamam. Bunu da kestik abi ve buradan teslim oldular. Evet, kısa bir video oldu ama eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.